Ne haber birader?
İyiyim, sen nasılsın?
Şu sizin fotoğrafçı Zeynep Güneş'le görüşmem lazım. Araştırdığım bir kayıp çocuk haberi vardı. Tesadüf çocuğun sınıf öğretmeni çıktı. Röportaj yapacaktım.
Anladım. Ee, yalnız e, bizimle değil o. Ee, ben de kaç gündür arıyorum, telefonlarıma çıkmıyor.
Allah Allah, çok garip ya.
Niye?
Abi bir tuhaflık var bu işte. Benim bu kadına mutlaka ulaşmam lazım. Sende İstanbul adresi var mı?
Ailesinin adresi var ama orada mıdır bilmiyorum. Adresi gezi için kayıt yaptırırken vermiştim.
Tamam abi, yollar mısın o zaman bana? Benim de telefonlarımı açmıyor. Gerekirse gidip kapısının önünde üç gün bekleyeceğim.
Ben şimdi annesinin adresini yolluyorum.
Tamam. Tamam abi. Sağ ol. Sağ ol, görüşürüz.
Görüşürüz.
Korkmana gerek yok. Sadece dikkatli olacağız. Ben senin annenim, sen de Turna'sın. Hadi gel bakalım.
Alo. Seni beş dakika sonra arayayım mı? Tamam tamam, söyle hadi. Nasıl bulamıyorsunuz ya?
Abla? Anne! Zeynep ablam geldi.
Merhaba.
Merhaba ne kızım? Ben geldim desene.
Ben geldim.
Hoş geldin. Hoş geldin. Canım.
Turna. Kızım.
Kızım mı dedin?
Ah, Cahide Hanım yemeği. Ah, Zeynep Hanım, hoş geldiniz.
Asiye bizi yalnız bırak. Sen de çocuğu al bahçeye çık.
Gel Turnacığım.
Hadi çık bahçeye Duru teyzenle, gelirim ben de.
Kedileri sever misin? Gel bak, bizim bahçede çok güzel kediler var.
Gel. Demek bir kızın var. Ve ben bunu şimdi öğreniyorum. Ben, annen, bana bir açıklama yapacaksın herhalde değil mi Zeynep? Kaç yaşında?
Yedi.
Yedi. Yedi yıl.
Buldun mu? O dosya işte. Tamam. Ben de gazeteye zaten birazdan geliyorum. Orada konuşuruz. Tamam. Haydi. İyi günler.
Buyurun.
Zeynep Hanım'la görüşecektim. Ali Arhan geldi dersiniz. Güncel gazetesinde.
Bunu nasıl yaparsın? Sana gerçekten inanamıyorum Zeynep.
Zeynep Hanım müsait değil, kusura bakmayın.
Öyle mi?
Affedersiniz. Zeynep Güneş'i arıyorduk. Memur odasına baktık yoktu da açık görünce size soralım dedik.
Siz kimsiniz?
Ben kardeşiyim.
Zeynep Güneş dediniz değil mi?
Evet.
Bir kardeşi vardı sanırım Duru Hanım. O evde mi?
Şey, bahçede yan taraftan geçebilirsiniz.
Tamam, teşekkürler.
Baksana şunlara. Çok tatlılar değil mi? Sevsene. Neden duruyorsun? Yoksa korkuyor musun? Bir şey yapmazlar.
Annem.
Annen gelir birazdan yanımıza. Merak etme. Çok küçükler değil mi? Yan bahçeden geliyorlar. Anneleri yok galiba. Ben besliyorum onları. Sev hadi. Bu şapka sıkmıyor mu seni ya? Ben şapka takınca buralarım kaşınıyor. Çıkaralım hadi.
Duru Hanım.
Aa, merhaba.
Merhaba. Bandırma'da tanışmıştık, hatırladınız mı?
Hatırladım.
Ya kusura bakmayın böyle evinize kadar girmiş oldum ama Zeynep Hanım'la konuşmam lazım. Telefonuna da ulaşamadım kendisine. Size de bahsetmiştim. Zeynep Hanım'ın bir öğrencisi Melek Akçay. Kaybolmuştu hani. Onunla ilgili konuşacaktım.
Babası kim? Nerede?
Eski iş yerinden bir arkadaşım.
Ne zaman evlendiniz? Evlenmedim deme sakın. Neden? Neden?
Bir de soruyor musun anne? Adam zaten evli. Yani bence.
Dediğim gibi biraz ters bir zamanda geldiniz. Ablam şu an müsait değil. Ama ben söylerim uğradığınızı, o sizi arar.
Peki, sağ olun. Ufaklık kim? Zeynep Hanım'ın çocuğu mu?
Evet.
Öyle mi? Ee, Zeynep Hanım'ın çocuğu olduğunu bilmiyordum. Geziye o yüzden katılmadı herhalde.
Herhalde.
Peki, sağ olun. Ben ablanızdan haber bekleyeceğim.
Tabii.
İyi günler.
Özür dilerim. Seni üzmek istemedim.
Daha fazla konuşmak istemiyorum. Konuştuklarımızı hazmetmem gerekiyor. Hazmedebilirsem tabii. Gamze, Asiye'ye söyle ablanlara bir oda hazırlasın.
Güneş ailesinin gözde çocuğu an itibariyle gözden düştü.
Turna!
Anne? Annem. Anneciğim.
Gönül Hanım, e, elektrikçinin numarasını buldum. E, Recep Usta işinin çok ehli adamdır. Sigortayı hemen hallediverir.
Ha, e, aa, sağ olun.
Kötü bir haber mi var?
Ay yo yo yo, eski bir gazete öyle elimde kalmış.
Ee, hemen arayayım ister misiniz elektrikçiyi?
Ee, Arif Bey, sizden bir şey rica edebilir miyim?
Ama estağfurullah Gönül Hanım, buyurun.
Ee, şey, bir iki saat dükkana göz kulak olur musunuz? Benim acil bir işim var da.
E, elbette siz işinize bakın.
Ay, sağ olun, sağ olun. Ben çantayı alıp geleyim. İşte kalacağımız oda. Aynı yatakta yatacağız yine.
Burası senin odan mıydı?
Evet. Değişmiş ama biraz. İstersen ayağında kalabilir. Bu evde ayakkabıyla dolaşabilirsin.
Ben böyle rahat ediyorum.
Sen bilirsin. Ver bakalım.
Anne sana çok kızdı mı?
Şaşırdı biraz. Ama seni seveceğinden eminim. Sadece biraz zamana ihtiyacı var. Kolay olmayacak. Ama her şey yoluna girecek.
Anne, dün bahçede bir şey oldu.
Hı. Ne oldu?
Bir abi geldi, gazeteciymiş. Duru teyzemle konuştu. Melek Akça kayboldu dedi. Seninle görüşecekmiş.
Seni gördü mü?
Hayır, ben yüzümü çevirdim.
İyi yapmışsın.
Niye durdun? Dün gece yalvarıyordun lan, vaz mı geçtin?
Yok.
Doğru düzgün konuş içeride. Yürü.
Gir.
Kolay gelsin komiserim.
Şule Hanım. Melek'in eşyalarını almaya geldiniz sanırım. Bana hemen Melek Akçay'ın eşyalarını getirin.
Emredersiniz. Aa, eşyalar. Melek'le ilgili bir gelişme var mı?
Bir gelişme yok. Biz de bekliyoruz işte.
Bu saatten sonra zaten dirisi çıkmaz herhalde değil mi komiserim? Yani siz daha iyi bilirsiniz tabii ama ölüsünü bekliyoruz galiba.
Maalesef.
Yani çıkmazsa böyle bekleyecek miyiz komiserim?
Deniz aldığını elbet verir. Sabredeceksiniz.
Vallahi size demesi kolay ama insan böyle bekleye bekleye deliye döner vallahi. Siz bize öldüğüne dair bir kağıt verseniz biz de artık bir mezarını yapsak şu çocuğumuzun ya.
O işler öyle kafanıza göre olmuyor. Bu işin mahkemesi var, gayiplik kararı var.
Bu işin mahkemesi mi var?
Var tabii ki. Ona da öyle kafanıza göre başvuramazsınız. Kaybolmanın üzerinden belli bir süre geçmesi gerekiyor.
Daha kaç gün bekleyeceğiz komiserim?
Gün mü? Bir ila beş yıl.
Beş yıl mı? Ne yaptınız siz ya?
Prosedür böyle. Gel. Annesine ver. Buyurun eşyaları. Sizin tekrar tekrar gelmenize gerek yok. Bir haber çıkarsa biz size bildiririz.
Oldu o zaman komiserim. Biz sizin daha fazla vaktinizi almayalım. Hadi.
Kolay gelsin. Beş yıl diyor ya. Nasıl bekleyeceğiz lan biz beş yıl? Mahalleye gidince kız öldü diyelim de bari onlar sussunlar. Artık sen de çocuğu ölmüş bir anne gibi davranırsın inşallah ha?
Nasıl oluyor ki çocuğu ölmüş bir anne?
Tamam hadi yürü ya.
Asiye. Ceketimi getir, çıkıyorum.
Hemen getiriyorum.
Mutfak için eksikleri yaz dedim, yazdın mı?
Şey ben yapamadım.
Üf, geç Asiye geç, ben yazdırayım. Hayır, bir günde şu evde benim dediklerim zamanında yapılsa ne olur sanki.
Asiye, annemin yaptığı sütlaçtan getirsene ya, canım çekti.
Ya her şeyi de benden bekliyorsunuz.
Tamam ben getiriyorum.
Hangi birine yetişeyim? Kaç senedir buradasın? Bir alışamadın.
Asiye annemden azar işitmekle meşgul. Çok gerildi annem. Al bakalım.
Sağ ol. E, gerilir tabii. Senin de el üstünde tuttuğun kızın onca yıl sonra yanında bir çocukla gelse sen de gerilirsin. Vallahi ben annem yerinde olsam kalpten gitmiştim.
Abartmıyor musun Gamze?
No. Niye abartayım? Bak. Şimdi bütün parçalar yerine oturdu işte. Yani neden onca yıl bizimle görüşmediği, neden bizi aramadığı, sormadığı, o soğuk halleri falan hep anlaşıldı. Meğer sırrı çok büyükmüş.
Hah, süpersin. Madem çözdün denklemi konuyu kapatalım.
Vallahi ben kapatsam bile bu konu aylarca kapanmaz canım.
Tamam geliyorlar Gamze, tamam. Turnacığım, telaştan sormayı unuttuk. Kahvaltı yapmış mıydın? Karnın aç mıydı? Abla?
Kahvaltı yaptık. Atıştırmalık bir şeyler ister misin?
Annem çok güzel sütlaç yaptı. Ondan vereyim sana. Hadi gel, bayılacaksın, efsaneler.
Alo?
Alo Zeynep Hanım, geç kaldınız.
Merhaba Hayri Bey. Ee, evet geç kaldım, özür dilerim.
E dün bir bugün iki. Hemen öyle ilk günden geç kalınır mı?
Yok, haklısınız. Haklısınız da çocuğumla ilgili bir sıkıntı vardı, ondan dolayı geç kaldım.
Salça kavanozda olsun. Domates salçası yaz. Zencefil al.
Patates soğan da bitmiş Cahide Hanım. Alayım mı?
E, al tabii Asiyeciğim. Yani bitene kadar fark etmiyor musun bunu? Bana mı soruyorsun?
Çok güzelmiş değil mi? Söylediğim kadar var.
Teşekkür ederim. Size de teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Turnacığım ne yapıyorsun? Asiye ablan yıkarsan bırak.
Haklısınız Hayri Bey. Çıkıyorum, geliyorum hemen. Turnacığım benim çıkmam lazım. İşe gitmek zorundayım.
Anne, ben de seninle gelsem. Sakar teyzeye bırak beni. Ben orada oynayayım.
Sakar teyzeye mi?
Siz kimden bahsediyorsunuz?
Turna Park'ta bir kadınla tanıştı da beraber oyun oynamışlar. O da sevmiş onu.
Hem dükkanı var. Ben ona yardım ediyorum. Bir sürü de yünü var.
Zeynep nerede?
Git gitti.
Yok. Ya olmaz öyle şey. İnsanın ailesi varken yabancıların yanında durulmaz. Hem sen bugün Duru teyzenle annen gelene kadar oyun oynarsın.
Akşama çok geç kalmadan gelirim değil mi? Akşama görüşürüz.